Üstü de bir, onun altı da bir.
Lütfen hamsi.
Harika ya. Süper. Güzel taze abi. Harbiden taze. Çok güzel abi. Ver abi. Ne kadar olsun? 2 lira.
Ama şimdi olmuyor ya.
Aynen. Şimdi çekebilirsin usta tezgahı. Ama şeylerini koyalım. Dur.
Hangi?
Muhammed. Efendim abi. Oğlum önce şuraya bir tezgah, bir terazi kur şuraya da.
Neden?
Dede mazot yakıyor ileri geri.
Bizde bunu bir tek hamsi tutmuyorlar ki. Şimdi hemen baş çıkıyor.
Biraz sinyalden balıkçı bu arkadaşlar.
Tabii canım. Biz abi. Canlı hamsi. Buz gibi.
Havalar soğuyunca beklediğimiz hamsi geri geldi. Çok şükür tezgahlarda da yerini aldı. Fiyatı da düştü haliyle. Şu zamanda da kar da yağdı. Yenmeli zaten. İnşallah ilerleyen günlerde daha da aşağı iner. Herkes çok da rahatlıkla yer. Şu zamanda da yenmeli zaten hamsi. İnşallah şu an bolluk var. Başladı o bolluk. İlerleyen günlerde daha da çoğalınca haliyle otomatikman aşağı düşecek. Şu anda da 25 lira gayet de iyi. Zaten hemen bir iki günde rağbet oluşmaya başladı. İnşallah böyle devam eder. Yerli hamsi 2-3 gündür falan çıkıyor. Yani talebi zaten insanlar da bunu bekliyordu. Biz de bekliyorduk haliyle. Hamsi özleniyor, seviliyor, yeniyor. Diğer balıklara nazaran hamsi her zaman fırıncının ekmeği gibi balıkçının da hamsisi olmazsa olmaz. Çünkü herkes yiyebiliyor, herkes seviyor. O yüzden çok şükür beklediğimiz gün geldi. Hamsi de burada artık. O yüzden ilerleyen günlerde biraz daha aşağı düşebilir. Ama şu anda fiyatı gayet makul. Herkes alabilir, yiyebilir yani.